Yepyeni bir ikinci el motosiklet inceleme videosundan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün inceleyecek olduğumuz motor Mondial RX3i Evo arkadaşlar. Benim çok merak ettiğim ve benim gibi birçok arkadaşın da merak ettiği bu motosikleti bugün sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Ne gibi özellikleri var, kullanım özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Önce bir detayları görelim, hemen geliyoruz.
I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so good.
Mondial rx3i Evo ile beraberiz. Yani bu videoyu biraz rahat anlatacağım arkadaşlar size. Şöyle rahat anlatacağım. Benim çok merak ettiğim motosikletlerden bir tanesiydi. Uzun zamandan beri incelemek istiyordum. Hatta ben bu motosikleti uzun bir süre önce almak istiyordum. Yani net söyleyeyim, almak istiyordum. Fakat birçok arkadaşımın bana ya ne yapacaksın bu motoru boş ver dediği ve bir kısım arkadaşımızın da al kardeşim 10 numara motor, çok güzel motor, şöyle motor, böyle motor dediği bir motosiklet. Özellikle Birtan abi, buradan beni izliyorsa Birtan abiye çok selamlarımı söylüyorum. Birtan abinin bana anlata anlata bitiremediği bir motordu. Zira başka bir arkadaşım da o da tavsiye etmedi. Abi boş ver, ne yapacaksın onu falan, o fiyatlara daha güzel motorlar alırsın dediği bir motosiklet. Açıkçası gerçekten merak ediyordum arkadaşlar. Alsam mı almasam mı, bir sürü kendi aramda tereddüte girdim. Kendi içimde bölündüm yani, açık söyleyeyim. Hani bir yarım al diyor, bir yarım alma diyor. İnsanlar da böyle normalde bu motosiklet hakkında düşünceleri gerçekten bir kısım kitle çok beğeniyor. Bir kısım kitle de boş ver abi, Çin malı ne işin var motorla dediği kısım arkadaşlar. Neyse, sonuç itibariyle nasıl olsa dedik ki biz motosiklet alıp satıyoruz yani. Böyle bir motor denk geldi. Ben de dedim ki ben bu motoru alayım, hem bineyim hem inceleyeyim hem de satayım dedim. Hatta kaporasını aldım arkadaşlar. Daha dün değil evvelki gün aldık ve kaporasını da şu an aldım. Motor normalde satıldı şu an ve ben de dedim ki motor gitmeden önce bir videosunu çekeyim. Evet sevgili dostlar, şimdi motorun ilk önce tasarımından başlayacağım. Neden? Çünkü şöyle bir baktığınızda motor bildiğiniz GS arkadaşlar. <laughs> Yani özellikle ve özellikle şurada da görmüş olduğunuz gibi yani bu motoru alıp da şu BMW amblemini yapıştırmayan çok az kişi vardır. Ama şöyle bak, motoru şöyle size doğru kaldırayım. Şöyle baktığınızda Motorun şu ön amortisörlerindeki ufak granajlardan tutun da gagasına kadar, yani fiziki yapısı tamamen GS'le neredeyse aynı arkadaşlar. Yani 1200 GS değil tabii, F750, F800 modellerine çok benziyor. Benim de dükkanın önünde dururken birçok arkadaşımın BMW diye durduğu bir motosiklet. Gerçekten bunu da söylemem gerekiyor. Motorun hemen teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Motorumuz 250 cc, tek silindirli, radyatör, su soğutmalı bir motosiklet sevgili dostlar. Motorun ağırlığı 163 kilo. 24.7 beygir güç sunuyor. 22.5 Newton'da tork gücü var sevgili dostlar. Motorumuzda lastiklerden de bahsedeyim. Bu motor enduro bir motosiklet ama aslında öyle hani hard enduro, yani böyle hard araziye girecek bir motosiklet değil. Şimdi ön tekerde 19 inçlik bir jantımız var. Arka tekerde de 17 inçlik bir jantımız var. Bu da doğal olarak yani arka tekerin küçük, ön tekerin büyük olması bu motosikletin bize enduro olduğunu gösteriyor. Ama tabii ki fiziki yapısından gördüğünüz gibi, arkadaki top case'lerden de gördüğünüz gibi hani hard araziye girmeden bu motosikletle gezilere gidebileceğiniz bir yapıya sahip. Şimdi bu motorda en büyük sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu çantaların, yan çantaların ve arka çantanın standart geliyor olması ki bu arkadaşımız çantayı değiştirmiş. Normalde bu kendi orijinal çantası değil, sonradan takılan bir çanta. Ama kendi çantası da şöyle kare, bunlara benziyor arkadaşlar. Ve burada şurada koruma demirleri var bak sevgili dostlar. Arka çantaların ön kısmında koruma demirleri var. Yani çantayı bir yere vurduğunuzda çantanın kopup gitmesini engelleyen çanta demirlerimiz mevcut. Aynı şekilde motorla beraber standart gelen yan koruma demirlerimiz var. Yani bunlar güzel bir detay, güzel bir ayrıntı. Aksesuar, yani sonuçta bu motosikletin üzerine konmuş bir aksesuar. Yani siz bunları motoru aldıktan sonra kendiniz ilave etmeye kalktığınızda birçok para vereceksiniz. Bir çuval para vereceksiniz. Bu motorda buna gerek kalmadan Mondial bu koruma demirlerini size sunmuş. Önde bir tane tur camımız var. Yani çok yeterli olmasa da hiç olmamasından da iyidir. En azından göğsünüze gelen rüzgarı kesiyor arkadaşlar. Şimdi motorun göstergesinden de bahsedeyim. Hemen buraya gelmişken göstergede neler var onlardan bahsedelim. Göstergemizin üst kısmında analog bir devir göstergesi var. Hemen onun altında dijital bir gösterge var. Dijital göstergemizde sol tarafta benzin göstergesi, sağ tarafta da bir hararet göstergesi var. Saati gösteriyor. Normal zaman olarak saati gösteriyor. Trip 1, trip 2 ve normal odometre, yani motorun bugüne kadar yapmış olduğu kilometreyi gösteriyor. Aynı zamanda en büyük özelliklerinden bir tanesi ekranda vites göstergesinin olması. Yani vitesi ekranda görebiliyorsunuz ve bir de hız göstergesi var arkadaşlar. Fakat şu dijital ekranın sağ tarafında kalan küçük kutucuklar var. Hani işte sinyali gösteriyor, işte uzunları kısaları gösteren bir şey var ama Yani inanın hani gündüz görmek çok zor. Yani şöyle elinizi böyle kapatıp görebiliyorsunuz ancak. Çok az görünüyor arkadaşlar. Yani çok dikkat etmeniz lazım. Ama gece görünüyor. Gece belli oluyor. Ve motosiklette en sevdiğim özelliklerden bir tanesi daha çakmaklık ve USB'nin olması arkadaşlar. Bu gezmeyi seven, motosikletle gezmeye giden, kamplara giden arkadaşlar için gerçekten bir can kurtaran. Yani mesela yolda giderken işte kameramız oluyor, cep telefonumuz oluyor, bataryalarımız oluyor. Bunları şarj etmek için gerçekten yolda giderken hiç vakit kaybetmeden hemen USB'den bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Vakit ve zaman kaybetmiyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Yani aslında bana kalsa artık bundan sonra bütün motorlarda zorunlu hale gelmesi gereken özelliklerden bir tanesi. Çünkü artık yani hepimizin cep telefonu var. Birçoğumuz kamera kullanıyoruz. Birçoğumuz ne bileyim bir sürü işte kampa gidiyoruz, fener kullanıyoruz. Bataryalarımız var, bir şeylerimiz var. Bunlar için bence gerçekten olması gereken bir özellik. Motorun üzerine bineyim. Motorun üzerine bindikten sonra şöyle, benim boyum 1.78. Bunu her seferinde söylüyorum ki kıyaslama yapasınız diye. 1.78 boyundayım. Topuklarım hemen hemen değmek üzere arkadaşlar. İki ayağımla beraber oturduğumda şöyle, yani çok hafif bir havada kalıyor topuklarım ama kontrolü sağlayabiliyorum. Geniş bir gidonumuz var. Motorun oturduğunuzda geniş bir gidon var. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle baktığınızda ön direksiyonun genişliği, yani gidonun genişliği çantalardan daha fazla. Bu da ne demek oluyor? Yani çantaların biraz ufak olması, dar olması, gidonun geniş olması, yani bu motorla gidonun geçtiği her yerden çantaları sürtmeden geçebileceğiniz anlamına geliyor. Bu da iyi bir şey. Yani buradan hani ben buradan geçebilir miyim? Çantalar çarpar mı? Çantalar değer mi? Derdi olmadan eğer bir aradan direksiyon geçiyorsa arkası da rahat rahat geçer anlamına geliyor. Yani şöyle oturduğunuzda sizi geniş bir gidon karşılıyor arkadaşlar. Yani kollarınız şöyle biraz geniş duruyor. Kalıplı. Motor kalıplı. Yani kendi kategorisinde, şimdi düşündüğümüz zaman bu kategoride 250 cc kategorisinde hangi motorlar var diye düşünüyorum. Bir Suzuki V-Strom var. Başka yani aklıma gelirse aşağıya yazarım ama yani şu an bu kategoride bir Suzuki V-Strom aklıma geliyor. Bir de işte Bajaj Pulsar NS200 var. Aynı şekilde. Burada hemen buraya oturmuşken sol kütüğünde neler var onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Sol kütüğümüzde korna düğmemiz var. Sol sinyalimiz, sağ sinyalimiz, dörtlü düğmemiz, uzunlar, kısalar ve sol işaret parmağımızla selektör yapabileceğimiz, ikaz verebileceğimiz bir düğme var. Hemen sağ tarafa geçelim. Sağ tarafta neler var? Sağ tarafta şalterimiz var. Motoru stop etme şalteri, aynı zamanda da bir de marş düğmesi var. Bu motorda en güzel taraflardan bir tanesi de aksesuarın çok güzel yakışıyor olması. Yani mesela işte görmüş olduğunuz gibi elcik koruma takabiliyorsunuz, çakar sisleri takabiliyorsunuz. İşte çantaların olması, arka çantanın ve yan çantaların olması Yani motoru gerçekten karşıdan çok güzel gösteriyor, dolu dolu gösteriyor. Ve dediğim gibi de hani tasarımı da BMW GS'e benzediği için hani karşıdan gördüğünüzde bu motorun böyle sükseli, böyle cazibeli, çekici, güzel bir motor olduğu her halinden belli oluyor. Yani karşıdan baktığınızda diyorsunuz ki motor güzel görünüyor. Ama harbiden yani şunu itiraf edeyim, görüntüsü gerçekten güzel arkadaşlar. Çin malı bir motosiklet. Şimdi gerçekleri konuşmak lazım. Ben bazı şeyleri ballandıra ballandıra anlatmayı sevmem arkadaşlar. Neyse o. Yani biz sonuçta bir motoru alıyoruz, sizlere tanıtıyoruz. Yalan yanlış şeyler söylemenin bir anlamı yok. Yani motorun görüntüsü güzel dedik, çekici dedik. Ama işte sonuç itibariyle bu motor bir Mondial arkadaşlar. Yani Çin malı bir motosiklet. Parçaları Çin'den geliyor, Çin'den toplanıyor. Ha bu çok kötü olduğu anlamına mı geliyor? Hayır, burada kimse yanlış anlamasın. Yani bu motosikleti kullanan arkadaşlara sesleniyorum. Motor gerçekten fiyat performans ürünü arkadaşlar. Şimdi motorun sıfırına baktım. 76 bin lira civarında sıfır fiyatı var. İkinci el motorlarda da ki zaten amacımız bu. Hani size ikinci el motosikletlerde alınabilir, alınamaz, uygun olan motorları tanıtmaya çalışıyoruz. Bu motorun da 40 bin lirayla 60 bin lira arasında, hatta sıfıra doğru yaklaştıkça 70 liraya doğru deyip fiyatları değişiyor. Yani alınacak temiz motorlar 40 liradan başlıyor arkadaşlar. Bugün itibariyle ayında bugün 12'si falan galiba, 12 Haziran olması lazım. Bugün itibariyle 40 bin liradan başlıyor. 70 sıfırı, 76 lira sıfırı 70 liraya kadar devam ediyor arkadaşlar. Motor alınır mı? Elbette ki alınır. Niye alınmasın? Yani şimdi 40-45 liraya bugün bakıyorsunuz Yamaha YBR'ler veya işte Mondial'ler olmuş 30 lira, Yamaha YBR'ler 40 lira, 45 lira. Ama şu motora yani 45 lira, 40 lira verdiğinizde gerçekten eşyalarınızı yükleyip Türkiye turuna çıkabileceğiniz bir motosiklet. Özellikle de bakımlarını yaptığınızda, her kaliteli yağ kullandığınızda, bakımları zamanında yaptığınızda bu motorla emin olun Türkiye turuna çıkarsınız. İstediğiniz her yere gidersiniz ve çok da büyük keyif alırsınız arkadaşlar. Tam bir fiyat performans ürünü. Şimdi kullanımından da biraz bahsedeyim. Şimdi kullanımı şu şekilde, biraz 100 kilometre hızı geçtiğinizde hafiften bir vibrasyon var. Ama öyle çok aşırı derecede rahatsız edici boyutta değil arkadaşlar. Şimdi ben bu konuda Taygun yanımda. Taygun'u da çağıracağım arkadaşlar. Çünkü Taygun'un fikirleri de benim için değerli. Çünkü benim kullandığım motorları Taygun da kullanıyor. Onun eksiklerini ben söylüyorum. Benim eksiklerimi o söylüyor ve ben Taygun'u yanıma çağırıyorum. Taygun gel kardeşim. Gene seni bu tarafa alayım. Hoş geldin. Ben de şöyle geçeyim. Bir dakika. Elin havada kaldı. Evet, Taygun yanımda. Ben şimdi Taygun senin fikirlerini de almak istiyorum. Motoru beraber almaya gittik arkadaşlar. Bu beraber almaya gittiğimiz videoyu da yakında yükleyeceğim. Belki de yüklenmiştir bundan önce. Onu da bilmiyorum. Şimdi daha henüz montajını yapmadım. Gelirken Taygun kullandı motoru. Taygun'un da fikirlerini almak istiyorum.
Şimdi motoru aldığımız gün Murat abi bana teslim etti. Ben kullandım. Normalde hiç enduro kullanmamıştım. İlk defa Mondial RX3i Evo'yu kullandım. İlk önce gözüme çarpan kısmını söyleyeyim. Hiç vibrasyon almadım. 100'den 110, 120 kilometre kadar hıza çıktım.
Fazla bir vibrasyon almadım. Hani ayaklıklar olsun, el tutacak direksiyon olsun. Hani özellikle dikkat ettim. Hiçbir zaman titremedi.
Ya şöyle aşırı bir titreme yok da şey, hani tek silindirli bir motosikletin verebileceği kadar yani.
Çok az. Aynen. Onun verdiği güç. Yani hiç vibrasyon yok, onu söyleyeyim. Ben hissetmedim.
Evet.
Çünkü hissetsem söylerdim. Derdim şurada bir vibrasyon var. Onun dışında göstergesi çok hoşuma gitti. Göstergesi çok şık olmuş ve yüksekte. Tam bir enduro tipi yapmışlar. Camı aynı şekil.
Görünüşüne hayran oldu zaten.
Tabii görünüşüne hayran oldum. Hani ben bile dedim Murat abi ben de alsam mı acaba bir tane dedim. <laughs> Yani normalde spor motor binen bir insanım ama bu motora aşık oldum yani o kadar güzel yapmışlar. Yani bence alınabilecek bir motor. Güzel yani. Ne çok süratli gidiyor ne çok yavaş gidiyor. Güzel orta bir hızda.
Aynen.
Hızı da ideal yani.
250 cc motosikletin verebileceği en iyi performansı veriyor diyelim. Yani 24 beygirde verebilecek en iyi performansı veriyor arkadaşlar. Biz şimdi burada kalkıp da top speed denemesi yapmadık. Çok süratli gitmedik.
Yok, fazla normal hızla geldi.
Hani 120 km hızlarda falan geldik beraber. Benim Weststorm'la gittik. İki motor geri geldik arkadaşlar. Motor normalde top speed verileri hani 155-160 yapanları gördüm. Yani YouTube'dan gördüm. Ben yapmadım, açık söyleyeyim. Ha, yapar mı? Yapar. Yani 155-160 yapar. Yalnız şunu belirtmemde fayda var. Bu motor sürat motoru değil arkadaşlar.
İyi, evet.
Yani bunu hani limitlerini zorlayıp da motorun ömrünü kısaltmanın bir anlamı yok. Bu motor hani 120-130 km hızlarda gidebileceğiniz, İşte ben eşyamı koyayım kardeşim buraya, çadırımı atayım, eşyalarımı yükleyeyim, sandalyemi atayım, şöyle deniz kıyısına gideyim, orada bir kamp yapayım, şöyle bir gezeyim, kısa bir tur yapayım demek isteyen arkadaşlar için biçilmiş kaftan. Yani motor alınır mı? Evet, alınır arkadaşlar. Yani bu fiyat performans aralığında, yani bu fiyat aralığında alabileceğiniz en iyi motorlardan bir tanesi. Dediğim gibi görünüşü zaten harika. Bu arada ön amortisörlerden de bahsetmek istiyorum hemen. Teleskopik ters çatallar var arkadaşlar. Teleskopik ters çatalların özelliği yerden gelen darbeleri daha iyi absorbe etmesi ve kasılma kuvvetini, yani bu ne derler, burkulma kuvvetinin biraz daha güçlü hale getiriyor diyeyim bu amortisörlerin özelliği. Aynı zamanda ön fren ve arka frende disk var arkadaşlar. Disk frenler var. Frenler yeterli mi? Onlardan da bahsedeyim. Aşırı derecede kuvvetli değil, aşırı derecede yeterli değil ama bu motoru dediğim gibi 120-130 km hızlarda kullandığınızda rahat bir şekilde durdurabileceğiniz motorlara sahip. Hani mükemmel değil, kötü de değil. Orta bir fren sistemi var. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu motorlar ilk geldiğinde arkadaşlar CST lastiklerle geliyormuş duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla. Bu arkadaşımız lastikleri değiştirmiş. Bunda şu an Metzeler lastik var. Metzeler lastiklerle beraber gerçekten güzel uyum sağlıyor. Ama eğer üzerinde naylon lastikle geldiyse hemen naylon lastikleri değiştirin arkadaşlar. Çünkü yaş ve kuru zeminde naylon lastiklerin tutunma özelliği çok az. Bunu da belirtmemde fayda var sizin sağlığınız açısından.
Şunu da söyleyeyim, yani motora oturduğunuz zaman direksiyon açısı bayağı bir geniş.
Evet, geniş.
Yani böyle rahat ediyorsunuz.
O benim de dikkatimi çekti.
Yani böyle oturduğunuz zaman rahat tutabiliyorsunuz. Onun dışında enduro motorun verdiği bir güzellik, yolda dik konumda gidiyorsunuz ve yola hakimsiniz. Yani güzel bir sürüş sağlıyor.
Evet, sesini de dinletelim mi? Sesini de dinletelim arkadaşlar.
Sesini de
Şöyle sesi de güzel, tok bir sesi var egzozun. Test boşta mı yalnız, ona bakmam lazım. Evet, şu an boşta.
bir şey.
Evet. Yani motorun kendi orijinal egzozunda böyle bir gürleme ve patırtı sesi var arkadaşlar. Bakın. Yani gaz yemesi falan güzel. Evet. Motorumuzun sesi de bu şekilde. Müşterilerden gelen şikayetlerin birçoğunda da çok yüksek süratlerde vibrasyondan kaynaklanan gevşemeler olduğu söyleniyor. Bunu da belirteyim. Duyduklarımı söylüyorum. Dediğim gibi motor daha bizde 2 günden beri bizde ve çok az deneme şansımız oldu. Hemen görür görmez ilk etapta size bildiklerimizi, gördüklerimizi ve ilk izlenimlerimizi anlatıyoruz diyeyim arkadaşlar. Şimdi başka söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bakıyorum neyden bahsetmedik diye. Arka çantalardan bahsettik. Çantaların koruma demirlerinden bahsettim. Bu arka çanta normalde bu çantası değil arkadaşlar. Dediğim gibi sonradan takılma bir çanta bu. Kendi çantası biraz daha küçükmüş diye biliyorum. O yüzden arkadaş muhtemelen büyük bir çanta takmış. Evet, motorumuzun durumu bu şekilde. Şimdi biraz daha yolda deneyelim. Yola çıkalım. Karşıdan nasıl görünüyor? Bir yandan önden çekim yapalım. Bunları da size yansıtalım arkadaşlar.
I'm just calling to say I to say I'm just.
Bu arada hemen Taygun'un eklemek istediği bir şey daha varmış. Onu da araya ekleyelim.
Şimdi motora bindiğimde yolda geldiğim esnada, yani yolun yarısına geldiğim esnada motor tabi ısınıyor. Sağ ayaklığın egzoz çıkışından şuradan bir açıklık var. Bu biraz sağ ayağı ısıtabiliyor, onu söyleyeyim. Solda bir şey yok tabii ki. Yani dediğim gibi egzozun çıkış yerinden sağ ayağı ısıtıyor yani. Bayağı bir
Sağ ayakta yanma hissediyorsun sıcakta.
yanma hissediyorum yani, aynen biraz etkiliyor, onu söyleyeyim. Onu da eklemek istiyorum.
Bunu da hemen belirtelim istedik arkadaşlar. Yani egzoz çıkışı sağ tarafta olduğu için direkt bacağı, evet buradan radyatör de var aynı zamanda.
Aynen. Etkileyebiliyor.
Onu yakın çekimlerinde size gösteririz. Bunu da belirtmek istedik. Bugün sizlere Mondial RX3i Evo'nun incelemesini yapmaya çalıştık. Hata yaptıysak affola. Kısa süre içerisinde hemen ön izlenimlerimizi size aktarmaya çalıştık arkadaşlar. İkinci el motosiklet alma konusunda sizlere rehberlik etmeye devam ediyoruz ve bugünkü konuğumuz Mondial'di. Bundan sonrası artık size kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi birçok kitlenin çok beğenerek bindiği, birçok kitlenin de işte ya boş ver abi bu motor olsa ne olur dediği bir motorla karşı karşıyayız. Artık bunun kararını sizler vereceksiniz arkadaşlar. Biz gördüklerimizi, bildiklerimizi anlatmaya çalıştık. Mondial dedik. Bu karar sizin. Alırsınız, almazsınız. Bundan sonrası sizde. Bugünlük de bu kadar diyelim sevgili dostlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.